Ne oldu? <laughs> Aynı anda başlatmadık.
Ya niye böyle yapıyoruz anlamadım ki yani. İnatla yaparmış gibi. Allah Allah.
<laughs> Sesim gizli geliyor çünkü. Ben kayıt dediğimde basmış oldum.
Oğlum kayıt demiyorum demiyorum da. Daha demeden üç, iki, bir diyorum, basıyorsun sen zaten.
<laughs> Vallahi dedin ya. Ben ben kaçta basıyorum ama. Sen bir diyorsun ya.
Oğlum kayıt demiyorum demiyorum.
Bak şimdi sen bir diyorsun ya.
Ee,
Sen bir dedikten yarım saniye sonra basıyorum ben. Aynı anda basalım kayıt butonu diye.
arkadaşlar ufak bir kayıt şeyiyle başladık. Yine George buraya gelen gelen dışında gerçi atlayan yok şu anda. Neyse George durduralım. Devamında görüşürüz arkadaşlar.
Bu masanın niye bu kadar odaklısın peki?
Bu el inandı. Ne oluyor oğlum? Lan biri bana bir şey attı. Biri bana bir şey attı Kaan. Sana ses geldi mi?
Plastik.
Flash değil, füze attı bana. Uzaktaki evlerden atmış olabilir mi ya?
Havan topu falan atmış olabilirler mi?
Bir şey attılar ama ne attılar bilmiyorum buraya doğru. Tam yanıma düştü çünkü.
Havan atıyorlar ya, ben de havan topu olabilir.
Bilmiyorum Kaan, bilmiyorum. Çatışacağız diye düşündüm. Bak. Gördün mü? Yine attılar. Oğlum sen atıyorsun değil mi onları Kaan?
<laughs> Neyi ben atacağım?
Vallahi sen atıyorsun. Sen mi attın?
<laughs> Ne atacağım abi?
Vay sen attın sen.
Aynen.
Bu sefer, bu sefer yemezler bir daha.
<laughs> Ben sana niye bir şey atayım ben? <laughs> Ben sana ne atacağım?
Sen attın sen, bu sefer yemezler bir daha.
Havan yok ki bende.
Havan mı atıyorsun, füze mi atıyorsun artık ne bok atıyorsan. Oğlum havanı kurmuşsun bile, burada şeyde gözüküyor. <laughs> Yere mi kurdun?
<laughs> Yakalandık bu sefer galiba. Saklanmak maksadıyla. <laughs>
Ulan Kaan.
Evet, bu adam burada bir yerde olması lazım. Aha, arabayı aldı.
Oha! Oğlum nasıl düşmedi o? Duvarın arkasında. Benden var ya kafa yemiş olması lazım Kaan.
Of. Ner- Nereden vuruyorsa baya
Tam duvarın arkasında kafası gözüküyor sadece.
yıktım.
Yaklaşalım. <clears throat> Neredeydi?
İşaretlediğim yerde.
Bravo. Öldü öldü.
Abi önüm gör.
Ne biçim ağaç koymuşsunuz ya. Ne var kötü. Dur lan hayır hayır bekle.
Ne oldu?
Araçtan atlayacak.
Evet, arabayla bize bakıyorlar.
Bina.
Burayı değil.
Bildin mi?
Evet.
Senin meşhur C dört kullandığın yer burasıydı işte kanka.
Hayır.
Tam şu mantarın orası.
Adamlar gözüküyor burada ya. Şuradalar.
Gel onları indirelim ya. Kim sıktı? Onlar mı sıkıyor?
Hı. Bayağı tehlikeli bir durum. Arkamızdaki bina var.
Oo. Oğlum nasıl denk gelmiyor anlamıyorum ki ya. <clears throat> İkisine de kafa atmış olmam lazım yani. Ciddi anlamda ikisine de kafa atmış olmam lazım. Şaka bir yana.
Ee, adam aimbot mu kullanıyor? Ne yapıyor? Aha bayık geçti. Allah. Var mı bir yerlerde kaskı?
Oğlum bak yine gitmiş bu şey görüntü ya. Niye böyle oluyor ya? Niye bir işim gözükmüyor benim ya? Şaka gibi ya. Yok. Evin içindeler hala da. Evin içindeler hala. Bunlar arka taraftan birine sıkıyorlardı.
Hala gazın içinde olabilir. Sen görüyor musun?
Hayır. Kit basıyor büyük. Sen evin etrafına bak.
Sağda mı solda mı? Abi.
Yıktım birini.
Güzel. Çimenin arkasında değil mi? Oğlum benim mermilerim nereye gidiyor? Çıldıracağım ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Gözükmüyor. Ka kankasını kaldırıyor.
Kaldıracak zaten. Hayır mermilerim nereye gidiyor onu anlamıyorum.
Abi kask yok, kask. Çok sıkıntı.
Hiç yok mu? Bende yardım şey var.
Kırık renk patlak. on saniye içinde alan daralacak. O zaman sıkacağız bunları abi.
Ay hiç kendimizi göstermeyelim. Niye kendimizi gösteriyoruz ki?
Koşuyor, koşuyor. Koşuyor.
Allah'ım lavuklar şey gibi ya. Aim machine gibi ya.
Koşuyor diğerine. Yıktım birini. Diğeri de yerde yatıyor.
Bu alan bizde kal.
Ha varmış bunda sen. Aldım. Enerjinle busunu fulesene. Yeleğini de hasarlamış. Adam geldi ha, bize yakınmış.
Geleyim şey yapıyoruz. Nerede? Adam dibimizde. Harikasın ya.
Harikasın. Ne ara gelmiş sinsi. Arkadaşlar sinsi bunlar ya. O kim vuruyor ya? İşaret göstersin ben.
Kayada şurada işaret gösterdim. Oo, susturucu da başka bir yerden sıkıyor. Sağdan sıkıyor galiba. Aa, biri düşürdü, sen mi düşürdün?
Rahat ol.
Diğerleri şurada. Abi masa sabit dur. Uf! Son saniyede öldürdüm.
Oo gördüm, çok iyi. Sen mi öldürdün onu?
Evet, şurada bir daha var.
Harika.
Bak bak koşuyor. Hadi.
Oo.
O da öldü.
Bravo.
Bir takım. Arkada. Gördüm. Şurada. Mantarın orada.
Mantarın soluna bir tane bomba salladım.
Sağına attım ben de. Mantarın bir arkasındaki yerdeydi abi. Aa bak bak diğeri yolda, gördün mü?
Evet.
Yolda arkada bak. Bak bak bir canı var şurada. Şurada bak. Mantarın arkasında biri, biri de o işaretlediğim yerde.
İşaretini yere bakıyorum. Vurdum. Canı yok.
Yatırdım.
Bravo.
Diğeri yakınımızda, mantarın arkasında.
Aa işte bravo, bu kadar be.
Bravo be! Bravo be!
Çek. Arkadaşlar birincilik geldi. Güzel bir oyundu.
O zaman down.
Gerçekten güzel bir oyundu. O zaman dans. Evi güzel aldık bu arada. Güzel konumlandık. Ve takım çalışmasıyla birinciliği aldık arkadaşlar. Bu birinciliği de sizlere hediye ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz, oyunumuzu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Gerçekten güzel oyundu. Ee, hasta olduğumuz için biraz enerjimiz düşük olabilir bu el. Bu videoda yani, çünkü hasta arkadaşlar. Dün kolumuza serum yedik yani, ayıptır söylemesi. Ama güzel oyundu. Sadece o arkada iki tane adam vardı, eğim meşinler. Onlar bizi biraz yordu.
Evet evet. O oyunu değerlendirecek olursak o arkadaki takım çok tehlikeliydi arkadaşlar.
Onlar bizi yordu.
Adam gördüğü yerde kafa çekiyor ya mübarek.
Adam gerçekten eğim. Ama yine güzel oyundu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.